Arkadaşlar bu bölümde Bounty Hunter görevini yaparak 25 dolar kazandık.
Murdered my woman.
Bir suçluyu yakaladık.
The murderer, Sheriff.
Böyle içeri atıyoruz arkadaşlar.
Why?
Ve istemeden de olsa bir kasabada kendimizi kavganın ortasında bulduk. Ve çok ilginç anlar oldu, çok güzel şeyler oldu. O zaman başlayalım. O zaman hemen başlayabiliriz. Arkadaşlar bakın, şehirlerde bounty tabelaları oluyor. Tabelalara gittikten sonra orada bir kartta suçluyu oluyor. O kartı aldığınızda haritada kuru kafalı bir yer olacak. O kuru kafalı yere gittikten sonra göreviniz başlayacak arkadaşlar. Biz şu an oraya geldik. Şu an arıyoruz. Ha, bulduk.
Get this right.
Bulduk. Şöyle bir şey yapacağım.
You ain't no kind of man till you get on a horse.
I can't do it, Daddy.
He's spent. Let him rest.
My son ain't no quitter.
<gasps> You're here for your bounty. Come to Mama, boy.
Don't shoot. I'm unarmed. I knew you was coming. I got something to ask. I'm a changed man, okay? Let me say my farewell. I'll come away peaceable. He's just a boy.
I can't let you do that.
Şu an bize diyor ki ben çok değiştim diyor.
You ain't ever Hey, all right, just take me in there.
Artık suç işlemeyeceğim diyor.
It's hard enough on them already. I'm the one leave my family be.
Biz hayır dedik. Yakalayacağız şimdi. Ben para için yapıyorum arkadaşlar.
Take me away or let me loose.
Öldürmemizi mi istiyor?
Abi ben anlamadım.
Öldüreceğiz o zaman mecbur.
You want to take me?
Sen istedin dayı. Üzüldüm be adama. Ha, öldürmeyecekmişiz. <laughs> Bir dakika, ben yanlış anladım. Öldürmeyecekmişiz arkadaşlar.
I'm a changed man, okay?
Evet, geri geldi.
Let me say my farewell. I'll come away peaceable.
I can't let you do that.
I hope you ain't ever in this position. Hey, all right, just take me in there. It's hard enough on them already.
Ama yakaladık. <laughs> Yakalamışken de parasını da alalım arkadaşlar.
Can't be soft no more.
This is very kind of you.
Şu ailesi de üzülmesin ya.
She didn't do nothing to you. Let me out of these. You'll answer for that. You'll answer.
Ha, çocuğa yazık oldu ya, ben üzülmesinler diye öldürecektim.
Çocuk kaçtı ya. Yazık oldu vallahi çocuğa. Neyse bunu aldık o zaman.
For a bit.
You're a killer. A no good killer. I might have done things.
Hey there!
Adam bize bir laf attı falan.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Adam kaçtı. <laughs> Adam kaçtı arkadaşlar.
Son of a bitch.
Dur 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 dur.
Come back!
Nerede? <laughs> Arkadaşlar adam gidiyor.
Don't. Damn.
Oh, Lord.
Hemen nasıl kaçtı ya? <laughs>
It's time.
Neyse adam götüreceğiz hemen, inşallah götürürüz.
We're going for a walk.
Ama çok komik düştü ya oradan. İlk bir laf attı, biz tokat attık.
You got your necks broken.
Yani bize mi laf atıyorsun falan dedik.
No more.
Neyse şu an götürüyoruz. Sonra götürdükten sonra paramızı alacağız inşallah.
Tabii efendim.
Yani tekrar kaçmazsak. Çocuğun gitmesi yazık oldu ama ona çok üzüldüm.
You're gonna answer for this. What you did to her, it's gonna catch up with you. You
You're almost shot him.
murdering bastard.
God almighty!
Rodos'a geldik arkadaşlar. Şerif ofisine doğru gidiyoruz.
Hell.
Christ almighty! What in the devil's your issue? You goddamn prick!
Damn bastard.
Here we go.
Yanlışlıkla bu arada Şerif'i öldürdük herhalde.
Found this feller on a small holding.
Ama görevde olduğumuzdan bir şey olmadı.
Name's Mark Johnson.
He's a murderer, Sheriff.
Bunu böyle içeri atıyoruz arkadaşlar.
Killed my wife.
Yazsın o kadar tabii suç işlemiş. Yapacak mı?
Bounties is a rough business, Sheriff.
Bizim karakter de ama orada dedi ben suçu bıraktım falan. Bizim karakter sen mi bırakırsın dedi. Baya yani sert bir tepki verdi. Neyse şu an biz paramızı alalım da gidelim. Bize ne ya?
I didn't take it, someone else would have.
He murdered my woman. He's the one you should arrest.
25 dolar kazandık arkadaşlar. Yani güzel para. Hiçbir şey yapmadık. İyiydi yani. Bu arada arkadaşlar burada böyle bir kasabaya gelince de bir şey denemek istedim. Bana dendi ki böyle Greet Greet Antonizine diye bir olay varmış. <laughs> Tam nasıl Antonizine söyleyemedim tam. Burada iki kez selam verdikten sonra bir kez laf atıyoruz. Bakalım nasıl bir tepkiler yaşayacağız.
Sorry, partner. Thought it was my own.
Şöyle deneyelim.
Oh, yeah. What a relief.
Şöyle birisini bulalım.
Howdy.
Good morning.
How's things?
I can't complain too much.
Well, I might be here to change that.
You starting something?
<laughs> Bu çok bir şey demedi ama. Şuna deneyelim.
Sir, good morning.
Morning to you. I like you, mister. You have a kind face.
Mm-hmm.
The kind I like to punch.
Have I offended you in some way?
Don't worry, I'm just playing with you.
<laughs> Neyse bunları şey falan diye geçir şimdi.
Hi to you, too.
And a very good morning to you.
Oh, do you have the time there?
I'm sure I don't know.
Well, thanks for nothing, idiot.
<laughs>
I never.
Millet de bir şaşırıyor hani yandaki şeyi falan kapat. Ah!
All I have to say about this.
Ah! Bize mi laf atıyor? Dur o zaman.
Oh my God, no!
Madem öyle gelsin bak. Bir de şöyle bir şey gördüm. Ya sen de bir çalma dayı ya.
This can go straight to the law.
Hey, what the?
I'll put you on the floor.
Şu şöyle elimizde yanarken kavga edersek eğer. Şöyle oluyor dedi.
God damn it!
Bir dakika arkadaşlar. Şu an biraz kavga çıktı. Mesela şununla kavga edelim. Ya ama ben bunu istemiyorum.
Choke him out! That's them! Take him down!
Ya arkadaşlar yeter ya.
Cross the law, now you see where it gets you!
Arkadaşlar ölüyoruz. Ölüyoruz. Allah arkadaşlar ne oluyor? Ya normalde ben aksiyonu ilk başta yaparız falan diye düşündüm. Şu an hiç beklemediğim şeyler oluyor arkadaşlar.
Push up on him! That's the man! End him! Hope you're ready to die in this town!
Ne oluyor?
Get ready to die, you son of a bitch!
Bismillah.
Now.
You're next, you son of a bitch!
Oo, çok iyi oldu. Şu çatıdakini de. Heh. Bu headshot çok iyi bir şey ya. Böyle böyle sinematiği alıyor ya, orada çok iyi oluyor. Ya şunu bir yapamadık ama. Bir şey deneyecektim, yapamadık onu.
Şurada herkes sıkıyor, biz şurada ne yapıyoruz? Öldük. Öldük ama yine de bıkmadım. Deneyeceğim buna. O zaman yapamadıysak şimdi yaparız.
Bana bak.
Parça parça Parça.
Hadi parçala bakayım. Hadi Bakayım hangimiz hangimizi parçalayacak. Hadi bakayım.
Başta seni
Bana bak. Vurma.
This what you want?
Bakalım olacak mı? Olmadı arkadaşlar. Ama sanırım yakmak gerekiyor. Adam uçtu.
Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun.
Oo. Ah, adam şey oldu. Ghost Rider oldu. Çok iyi. Çok iyi. Oo. Bakın bakın bakın. Arkadaşlar biz de yanıyoruz şu an, öyle bir sorun var. Şerif kimmiş? Gelsin, gününü görsün. <laughs> Ben de. <laughs> Silahım bitti. Mermim bitti, mermim. Neyse arkadaşlar, biz <laughs> ödülü verdik vallahi, 25 dolarımızı aldık. Kendinize iyi bakın.